Herkese günaydın.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Nasılsın babacığım?
İyiyim, iyiyim. Ben bu akşam gitmeyi planlıyorum Öykü. Biraz konuşabilir miyiz kızım?
Nereye gidiyorsun baba?
Öykü. Kızım, beni daha kötü hallerde hatırlamanızı istemiyorum.
Efendim?
Sana bir sürprizim var.
Neymiş o sürpriz?
Ya ama söylersem sürpriz olmaz ki. Bak şimdi sana mesaj atacağım adresi, atla gel.
Tamam.
Şimdilik eşyalar kalsın. Ben bir iki güne kendi eşyalarımı getirtirim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Görüşmek üzere.
Baba lütfen bak gidemezsin, imkansız bu. Hem benim size birkaç gün içinde çok büyük bir sürprizim olacak.
Neymiş?
Ne sürpriziymiş o?
Anne söylersem sürpriz olmaz. Bak sen de anlayacaksın görünce, lütfen baba. Ya ben şimdi işe geç kalıyorum, tamam mı? Baba hiçbir yere gitmiyorsun.
Ya Öykü, kızım bir dakika. Öykü!
Her zamanki Öykü işte.
Ya Meral nereden çıktı bu sürpriz işi? Bak ben çocuklarımın yanında ölmek istemiyorum, tamam mı?
Öykü ilk defa senden bir şey istedi. Niyetin iyi olsa da çekip gitme yine. Olur mu? Bu sefer Öykü'yü açıklayamam. Gerçekten.
Ya Ayaz biz buraya niye geldik? Kimin evi burası?
Bizim evimiz.
Nasıl yani?
Ya öbür evden biraz sıkılmıştım. Hem de bekar evi ya. Hem de her ne kadar imza atacaksak da babana karşı bir oyun oynuyoruz. Yani illaki bir gün gelip görmek isteyecektir burayı.
Ya tamam, haklısın. Ama böyle bir şeye gerek var mıydı? Nihayetinde biz bu oyunun ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Yani babamın ne kadar yaşayacağını.
Öykü bu kadar ümitsiz olma. Bak ne ağır, yaşama ümidi olmayan insanlar mutlu oldukları için iyileşiyorlar. Böyle durumlarda moral en iyi ilaçtır derler. Hadi gel sana evi gezdireyim. Evet, burada da babana güzel güzel yemekler yaparsın. Ha, bu arada her akşam saat 8'de yemeğimin hazır olmasını isterim.
Bak sen şuna ya. Ben işten çıkacağım bir de sana yemek yapacağım, öyle mi? Sen bu evlilik olayını fazla ciddiye aldın bence.
Nasıl ya? Bu evde bir tane mi yatak odası var?
Yani bu kadar kısa bir sürede ancak bu evi bulabildim.
Ha, o zaman umarım içerideki koltuğa sığıp sığmadığını kontrol etmişsindir. Yani etmişsindir çünkü sığman gerekecek. Heh. Tamam, artık sorun yok.
Geleceğim dedin gelmedin. Neredesin? Seni bekliyorum.
Tamam, çıkıyorum anne.
Sorun çıkaracak değil mi?
Merak etme, sorun çıkarmayacak. Ya ben senin her zaman yanındayım, tamam mı? Hadi gel şimdi çıkalım. Sen de geç kalma.
Yeni evimizde ilk gecemiz.
Bence bu geceyi hep hatırlayacağız.
Hiç eşyamız yoktu. Sadece bir yatağımız vardı diyeceğiz yıllar sonra.
Sen bir sürü mum yakmıştın diye hatırlatacağım sana.
Yatağın üstünde bağdaş kurup birbirimizin gözlerinin içine bakmıştık diyeceğiz.
Çok mutluyduk diyeceğiz.
Çok mutluyduk diyeceğiz.
Bu gece hep özel kalacak.
Hep özel kalacak.
Gün gelecek kavga edeceğiz, tartışacağız. Ama aklımıza hep bu gece gelecek.
Tartışsak bile birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi hiç unutmayacağız.
Hiç unutmayacağız.
Sevmekten hiç vazgeçmeyeceğiz.
Hiç vazgeçmeyeceğiz. Ayaz, biz de İlker ve Sibel gibi olmayız değil mi?
Bu gece kötü şeyler konuşmayacağız.
Konuşmayacağız.
Günaydın hayatım.
Günaydın. Hey, karpuz peynir.
Çok güzel. Tepsiyi nereden buldun?
O da benim sırrım. Oh. Ne yapıyoruz bugün?
Benim artık işbaşı yapmam lazım.
Hemen bugün. Niye bu kadar çabuk?
Ya Ayaz, zaten 2 aydır ortalarda yokum. Annem bana çok kızgın olmalı. Kızgın değil mi?
Yani tabii birazcık kızgın.
Biraz mı sadece?
Yani birazdan biraz daha fazla olabilir. Ama hiç merak etmesen, annem bizi böyle mutlu mesut görünce karşısında, ki ben annemi çok iyi tanıyorum, siniri anında geçer. Ha, bundan da ye.
Benim bura afet yeri. Yangında var depremde, hangisini anlatayım ki? Kimmiş beni söndürecek? Ateşim dinsin diye okyanusa sığınamam ki. Sarılırım, sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Ah başıma gelen benim. Aşk oyun ben oyuncak, söyle.
Yani niye keyfimi kaçırıyorsun?
Vallahi korkup da küvetten fırlayacağını düşünmüştüm.
Yok, o kadar da korkmadım.
Sen biraz önce keyfimi kaçırdın mı dedin?
Öyle mi dedim?
Vallahi dedin. O zaman hatamı telafi edip keyfini yerine getirmem lazım.
Aa, İyi fikirmiş.
Bu neydi şimdi? Masajından memnun kalmadın mı yoksa?
Yo, çok memnun kaldım. Hatta o kadar memnun kaldım ki belki bana eşlik edebilirsin diye düşündüm.
Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim.
İşte geldi. Peynirli omlet. Hem de dibi yanık. En sevdiğinden. Kayısı marmelatın tadına baktın mı? Çok güzel, annem yapmış. Sen sormadan ben söyleyeyim. Çok mutluyum. Hiçbir endişem yok. Atlantis'i Naz'a da üretmek verdiğim en doğru kararlardan biri. Boşuna yormuşum günlerdir kendimi. Üzerimden koca bir yük kalktı. Kuş gibi hafifledim.
Öykü.
Hem aramızdaki problemler de çözüldü. Önemli olan bu değil miydi?
Önemli olan senin gerçekten ne istediğin.
Ben kayısı marmelatından yemek istiyorum. Deminden beri önünde duruyor, bir lokma bile yemedim. Ya Ayaz, gerçekten böyle bir günde annenle babanı yemeğe çağırdığına inanamıyorum. Hem de bana sormadın bile.
Aşkım dışarıdan söyleyelim dedim, istemedin.
He oldu. Sonra annen yıllarca söylensin bize bir yemek bile yapmadı diye.
Bak, ikisiyle de konuşmasam ertelerdim ama bu küslük fazla uzadı. Biliyorum barışmak istiyorlar. Hem nereden bilebilirdim senin bugün atölyede kalman gerektiğini?
Olan oldu artık zaten. Dua edelim de atölyede işler yolunda gitsin. Aklım hep orada.
Şeyma'yı transfer etmişsin. O idare eder nasılsa.
Sen bir şey mi ima ediyorsun?
Ya hayır tabii ki ama annemle aram bu kadar gerginken keşke böyle bir şey yapmasaydın.
Sen meseleyi eksik öğrenmişsin.
Nasıl yani?
Annen gece vakti bizim en iyi elemanımızı iki katı para verip transfer etmeye kalkışmasaydı böyle olmazdı. Yani savaşı o başlattı canım.
Of tamam. Karışmıyorum aranızdaki işlere.
Mis gibi kokuyor. Evet. Bir kese içine karabiber tanelerini ve sarımsağı koyun, çorbanıza ekleyin. Yalnız kesenin ağzını bağlamayı unutmayın. Kesemiz burada. Da bunun ağzını neyle bağlayacağız? Burada.
Masa hazır. Başka bir arzunuz? Evimin prensesi. Mutfağımızın güzel aşçısı. Hayatımın tadı tuzu. Kızgın mısın bana hala?
Evet. Çünkü iki ayağımı bir pabuca soktun. Orada işlerin başında durmam gerekirken burada yemek yapıyorum.
Belki kendimi affettirebilirim sana.
Ya Ayaz, daha bir sürü iş var. Mesela sen salata yapacaksın.
Hala eksiklerimiz var tabii ama acelemiz yok. Değil mi aşkım? Yavaş yavaş hallederiz.
Evet hayatım.
Maşallah çok mutlu görünüyorsunuz.
Öyleyiz çünkü.
Bu mutluluk ne kadar sürer bilemem tabii.
Anne, lütfen başlama yine.
Ben bu kıza hiç güvenmiyorum. Ya yine bırakıp giderse seni?
Bu geceyi böyle şeyler konuşarak geçirmek istemiyorum. O yüzden rica ediyorum bu konuyu kapatalım, başka şeyler konuşalım.
Şeyma'dan ne haber?
Çok iyi. Size selam var demek isterdim ama yok. Berk Bey de iyidir inşallah.
Çok iyi. Gerçekten kaliteli bir eleman almışım. Bütün işleri anında çözdü.
Aynı Şeyma. Bana çok faydası olacağını düşünüyorum.
O kızdan kurtulduğuma seviniyorum. Zaten zamanında siz istediniz diye almıştım işe.
Bu arada siz de havayolu işine giriyormuşsunuz.
Evet canım öyle. Koleksiyonumuz hazır. Şimdiden işi aldık bile.
Onu yarın anlarız.
Bitti mi? İyi. Artık tartışmak, atışmak yok. Bu gece güzel bir gece olacak.
Yemekleri dışarıdan mı söyledi?
Hayır, hepsini ben yaptım.
Zehirlenmeyiz inşallah.
Kurt gibi acıktım. Ne var yemekte?
Mehmet, senin ne işin var burada?
Ayaz, hani yalnız kalacaktık?
Sürpriz yapmak istemiştim.
Ha, yani çok kötü bir sürpriz oldu ama.
<laughs> Bence de çok kötü bir sürpriz olmuş.
Kapı orada Mehmet. Geldiğin gibi gidebilirsin.
Bir dakika, kimse hiçbir yere gitmiyor. Hep beraber oturacağız ve yemek yiyeceğiz.
Ben sofrayı kurayım o zaman.
Tutsana baba.
Yok zehirlenecekmiş, yok bilmem neymiş. Sen hayatında böyle çorba içtin mi acaba? Bu ne ya? Eyvah! İpin rengi çorbaya mı geçmiş?
Hayatım hazır mı yemekler?
Hazır hazır.
Ne çorbası bu?
Çok özel bir tarif bu.
Hı. İçinde ne var peki?
Oo, neler yok ki. Aklınıza asla gelmeyecek bir sürü şey var içinde.
Neden mavi peki?
İşte o içindeki çok özel karışımdan dolayı.
Bence çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Gerçekten çok lezzetli. Ne var bunun içinde?
Söylemem.
Tamam. Sonra söylersin.
Yok. Gerçekten söylemesem daha iyi.
Altı üstü bir çorba devlet sırrı muamelesi yapıyor.
Çünkü bu bizim yüzyıllık aile tarifimiz ve bizim aile dışında kimse bilmez.
Çok garip bir tadı var, hiç beğenmedim.
Ya illa bir çıkıntılık yapacaksın Önem. Ne var bunda işte, özenmiş yapmış bizim için.
Ben doğruları söylerim Mehmet. Senin gibi yalan söylemeyi beceremiyorum.
Ha ben yalan söylüyorum yani.
Anne, baba.
Lütfen bir kere olsun doğruyu söyle Mehmet. Beni kaç kere aldattın?
Hayda. Yani sen iyice zıvanadan çıkmışsın. Ben belki aklın başına gelmiştir diye düşünmüştüm ama nerede?
Ah, yine çekip gideceksin değil mi? En iyi yaptığın şey.
Evet, çünkü sana tahammül edemiyorum.
Asıl ben sana tahammül edemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.